Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte böyle hani kayısılı meyve suları, başka meyve suları, sütlerin kutusu böyle oluyor ya, işte onlar temiz mi diye bakacağız bugün.
Tamam, bakalım.
Keseyim ben.
Kesebilir miyim?
Şuradan.
Şu köşeden başla kesmeye. Hayır hayır, şöyle. Neyse, kes bakalım. Ha, evet, tut.
Ortadan kes.
Evet. Temiz mi bir bakalım. Kesebilecek misin? Ters çevirme. Ters çevirdim bak. Hı. Evet bak. Ben yardımcı olayım. Sen tut. Tut sen.
Oldu. Oldu.
Ters ters yan çevir şöyle. Heh, şurayı da. Dur dur dur, öyle değil. Şöyle. Evet. Sıkı tut.
Burası da
Evet.
Burası.
Dur bakalım, göster.
Oh.
Temiz. İyi, gayet temiz.
Burası. Bence de. Bir de
Bence de. Çok da bir şey görünmüyor. Çok sağlıklı mı bilemiyoruz ama, değil mi?
evet. Bir de benim böyle bir fikrim var. Bir de şuralardan bir şey çıkıyor diyorlar. Ona bakalım.
Hadi bakalım. Ne çıkıyormuş?
Böyle bir şey de çıktı. Değil.
O ne?
Bilmem. Diğerinden de böyle bir şey çıktı.
Bakalım neymiş? Aa, evet.
Böyle bir şey.
Ama bunlar ne içinmiş? Onu ben bilmiyorum gerçekten.
Bilmiyorum.
Görüşürüz.
Görüşürüz.